Tepki vermemek istiyorum. Agresif maçlara girmek istemiyorum. Ben işlerimi güçlerimi yavaş yavaş çözeyim. Ondan sonra gireriz agresifine, şusuna busuna. Şu atölyeler, projeler bir yapılsın da. Soğutma bobini ve endüstriyel pil için endüstriyel bölgelerde bulunmamız gerekiyordu. Sanırım burada bir tane vardı öyle bir yer. Yükleme alanıydı. Haritadan bakmıştık. Evet. Ve şu an orada başladık. Yeni oyun. Üstelik.
This is Apollo.
Robot aşağıda bir yerde.
Did you bring those grenades, Raider? My new designs look great on paper, but I'll need someone to chuck them at some machines to know anything for sure.
Uzay limanı konteyner. Ama bunları lootlarım ya ben. Böyle açık yarık başka bir şey var mı acaba? Bakın şura var. Ben de diyordum buradan nereye şey yapacağız. Taslak bulduk. Yukarıya bakmış mıydık? Şu mıknatısları parçalayabilirim. Ha, buradan kaçamıyormuşuz. Aşağıdaki robotla dövüşüyorlar herhalde. Şurayı da lootlayalım. Bir şey yokmuş. Şurayı bir açalım. Biraz pil çıkaralım ortaya. Yağ olur. Daha çok yağ. Pil. Yağ. Ve kapsül. Şurada da mı var? Evet, burada da var.
Şu ana materyalleri şöyle alalım bir. Nerede dövüşüyorlar robotla? Ya vurma ya. Aşağı atlamam lazım. Lootlayamayacaksın it herif. <laughs> Evet. Gördünüz değil mi? Loot'umuzu burcun önüne koyduk. PvP'ci oyuncular bayılır. Hemen kendisini raporlayalım. Ne diyelim? Dolandırıcı, spam, diğer. Açıktan faydalanmak. Oyunun açığı PvP. <laughs> Tamam, bunları çıkardık. Sorun yok. Zaten bunu düşünerek girmiştik. İyice kızalım. Eşleştirme, PvP ve kamp diyelim. Tamam, bunu bir kez daha böyle ölürsek muhtemelen bugün geri kalanında hiçbir zaman PvP görmeyiz. Ben halimden memnunum. Şimdi şöyle girelim. Tamam mı? Zımba ile mi girsem? O şu seviye 3 ferro ile gireyim. O RPG ile gireyim ya gene. Orta cephaneleri kullanalım. Biraz orta cephane yaparım bile ya. Dur bakayım. Biraz orta cephane yapabilirim bile. Tamam. Orta cephaneleri de yiyelim yutalım. Gitsin. Bir tane armor. Tamam. Şöyle iki bandaj. İki tane shield recharge. Bence gayet iyi durumdayız. Çıkış anahtarı almasak mı? Şunu götürmeyeceğiz zaten. Bununla işimiz yok. Çıkış anahtarı alalım ya. Ya da güvenli cebimizi doldurmayalım boşuna. Böyle girelim, böyle çıkalım. 8K'lık loot'la giriyoruz.
Normalde şey öneriyorlar arkadaşlar. Eğer PvE matchmaking'e bir an önce ulaşmak istiyorsanız ücretsiz loadout'la girin. Size ateş eden adama ateş etmeyin. Sizi öldürmesine izin verin. Birkaç kez ölüyorsunuz. Sonra sizi PvP'de PvP oyuncuları karşı çıkarmıyor. Bunu inşallah değiştirmezler. Efendim bir tane. Olan mı? Aşı olan mı?
Öp de geçsin.
Tamam öperim. Kıyamam sana. Neredeyiz? Şu endüstriyel alana gideceğim ben tekrar.
Let's go to the loading bay.
Yeni oyun da olsa endüstriyel alana gitmek isterim. Bura neymiş? Exodus Exodus'muş. Hey. O nereye gidiyor? Aa, oradan gidiş mi varmış? Adama yardım edelim. Ya dur, ateş etme ya. Ateş etme. Tamam, burada ücretsiz gireceğiz abi. Bir iki kez daha ücretsiz girelim buraya. Bir iki kez de ücretsiz girelim. Ha, deneyimimi paylaşsaydım keşke. Ücretsiz bir mühimmat var kardeşim. Yok bir de sıfır oyunlara girdiydik, ne güzel. Talha 1996 49 demiş ki ya demiş buralar ne kadar güzel yerler. Ben sevdim buralarda olan biteni. Sakin sakin yayınlar yapılıyor. Sevdiğim oyunlar oynanıyor. Belki gene gelir uğrar. İzlemek isterim. Yayın olduğunda haberim olsun isterim demiş. Bizi takibe layık görmüş. Teşekkür ederiz kendisine. Büyük robotları nasıl keseceğiz? Nereden öğrenebiliriz? Bunlar için bir sürü YouTube videosu var ama genelde büyük robotları kesebilmenin yolu üzerlerinde bulunan sarı yerler.
Nasıl sarı? Şöyle sarı. İşte bildiğin şu sarıdan olan bazı yerler var. Kimileri eklemlerinde, kimileri ensesinde. Genelde saklı yerlerde olan şeyler bunlar. Onları gördüğünde onlara ateş etmeye çalışman lazım. Oralardan kritik hasarlar yedikleri için daha az mermiyle, daha az zahmetle oradan kesebiliyorsun. Bilgin olsun. Ve de bir diğer önemli kısımda bu yerlerin bazılarını ortaya çıkarabilmen için zırhını robotun kırmış olman gerekiyor. O da senin cephane tipinle ilgili. Yani eğer hafif cephaneyle bunu yapmayı denersen başarılı olamayacaksın. Çünkü hafif cephanenin zırh kırma yeteneği çok kötü. O nedenle de burayı bile aramışlar. O nedenle de orta ya da ağır cephane kullanmalısın. Tercihin ağırdan yana olmalı. Yani böyle örs gibi, ferro gibi bir silah kullanman gerekiyor mesela. Mesela roket atan robot ne yapsam yapayım kesemedim. Onda şöyle bir olay var. Onun atağı çok kuvvetli. Yani bir şekilde kendini onun atağından tamamen koruyabilecek bir pozisyon bulup çatışmayı öyle başlatman lazım. Oldukça akıllı bir robot. Bilgin olsun. Seni flanklemenin bir yolunu bulmak için elinden geleni yapar. Dört tarafında da birer şey var. Nedir onun adı? Motoru var. Roketi diyelim daha doğrusu. Onlara dikkat et. Onları vurursan onların üzerinde ağır zırh var. Ağır mermili silahla ya da orta mermili silahla onları vurursan zırhları dökülecek. Arkasından beyaz bir kısmı çıkacak. Bu beyaz kısmı vurdukça o motorlar yavaştan patlayacak. Patladıktan sonra da robotun havada kalma yeteneği azalacak. İki tane motorunu patlatırsan uçamıyor zaten çok kolay.
Don't shoot!
O da don't shoot dedi. Tamam. Ben şuraya gideceğim gene.
Let's go to the loading bay.
Buradan bir aşağı inelim ya. Yani niyetin öncelikle onun hareket yeteneğini azaltmak olacak. Çünkü o robotun en büyük sıkıntısı, en büyük kuvveti hareket yeteneği ve silah gücü.
Silah gücüne herhangi bir şey yapamıyorsun ama hareket kabiliyetini azaltmayı başarırsan kendin için işleri çok çok kolaylaştırırsın. Aksi takdirde kesmen, öldürmen çok çok zor. Şurada loot olduğunu biliyorum. Oraya çıkmaya çalışacağım. Burayı da mı aramışlar? Şuraya çıkılıyormuş. Kumaşı alalım. Yani buralara bakan adam oraya da bakmıştır diye düşünüyorum ama. Bakın şurada asansör varmış. Onunla çıkıyorlarmış. Tamam, asansöre gidelim o halde. Bu ne? Lootlanan bir şey değil. Genelde o roketçinin iki roketiyle ölürsün eğer hafif zırhın varsa. Ateş etmeyeceğim dediğim gibi. PvP yapmamaya çalışıyorum. O yüzden kaçacağım. Peşimden geliyor olabilir. O yüzden hızlıca tahmin edemeyeceği bir yere geçmeye çalışıyorum. Neymiş bakalım. Rengini bir öğrenelim şunu. Sarıymış. Sarı ne tarafta acaba? Şurada mı? Kaçalım. Özellikle çatışmıyorum. PvE maçlarda kalabilmek için.
Şimdi başka birinin ilgisini çekecek o. Başka biriyle PvP yapacak. Kapıyı açarsa görmesin beni. Yani az önce bana sıkan adam değil miydin sen? Hello man. There's the PvP man over here. Be careful. Hiç sound cue vermememiz lazım. Geçsin gitsin. Korku filmi gibi oynuyoruz arkadaşlar yani işin açığı. Gelmeyi düşünüyor mu acaba bu tarafa? Kapı buradan açık, buradan kapalı görünüyor. Görüyor musunuz? Yani biri bunları lootlamış. Hepsi lootlanmış. Karşıya geçsem daha iyi olur. Bu taraf lootlandığına göre.
Hey, don't shoot!
Don't shoot'umuzu dedik. Şurayı kıralım.
An Ark orbiter is en route. The safe window is closing. You have 10 minutes to return to Speranza. I repeat, 10 minutes.
Gelsin yavaştan. Dodge'ladık. Bu iyi geldi şu an.
Canımızı dolduralım biraz daha. Armor için yapabilecek pek bir şeyimiz yok gibi. Kumaşı şuraya koyabilirim. Şu cephaneyi atabilirim. Bulabildiğimi alayım o zaman. Kimyasal aldık biraz. Burayı biri lootlamış. Belki lootlanmamıştır diye düşünüyordum ama. Yani Stella Montis'te çok da bize bir şey çıkmayacak gibi. Güvenlik ihlali nerflendi biliyorsunuz. O yüzden kimse almıyor. Gördüğünüz gibi hepsi dokunulmamış halde duruyorlar. Ağırlığımız çok fazla oldu. Şunu atalım. Kendimizi bir iyileştirelim. Birileri bunu aramış. O taraftan gelen olursa robotla ilgilenmesi gerekecek. O yüzden kafamız rahat. Şunları kapatalım. Buralarda lootlanabilecek bir şey bulabilir miyim diye bakıyorum. Ya biri her şeyi almış bu endüstriyel alanda. Bizim aradığımız loot'un burada olması dışında bir sakıncası yok bunun. Gene çok ağır olduk. Şunları voltaj dönüştürücüye döndürsek ağırlığımız azalıyor. Neredeyiz? Buradayız. Bu tarafa gidemiyoruz. Karşıya geçebileceğimiz bir yer var mı? Var. Şurada var. Geçelim.
Burayı da mı lootlamış? Ya bir tane endüstriyel alan var. Orayı da lootlamışlar ya. Bunların da lootlanmış haliyle lootlanmamış halinin görüntüsünü ben ayırt edemiyorum ki. Ya hiçbirinde bir şey yok ya. Bu biraz can sıkıcı yani. Hepsini araştırmışlar. Bunu işaretleyeyim de.
Head home at the loading bay metro.
Medikale geldik. Biri ölmüş burada. Hiçbir şey kalmamış garibanın. Bunu da niye aldım bilmiyorum.
All Raiders, Arc on screen. 5 minutes left. Go find your way home. I repeat, 5 minutes.
Sen daha mı var? Onunla uğraşmayalım. Her yer lootlu zaten. Ben zaten 4 dakikada anca aşağıya nasıl gideceğimi bulurum. Buradan bir iniş olduğunu sanmıyorum. Tamam. Lootlanmamış bir yer de göremiyorum. Buradan bir yere gidiliyor mu? Lütfen gidilsin. Bir tane daha mı var? Yine yakmayı başardı ya.
Buralar hep lootlanmış. Nereden ineceğiz aşağıya? Ha, bunu nasıl atlatacağımı biliyorum. Kapıyı açar mısın? <laughs> Yok yok. Niye açamadım ben o kapıyı? Stella Montis bize çok yabancı. Yabancı olmasa da zaten çok can sıkıcı. Çok tatsızdı.